Merhabalar. Bugün konumuz obsesyon, obsedör varlıklar veya diğer adıyla eklenti ruhlar. Ama öncesinde bu ve benzer konuları merak ediyorsanız ve bu konular hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi hatırlayın lütfen. Daha önce Araf'taki ruhları konuşmuştuk. Araf'taki ruhların zararlı varlıklar olmadıklarını, bir şekilde arada kaldıklarını ve bu sebeple de ışığa gidemediklerini konuşmuştuk. Ayrıca ruhsal regresyon seanslarında bu varlıklar ile karşılaşılabildiğini ve karşılaşıldığında da ışığa gönderildiğini belirtmiştim. Gelelim bugünkü konumuza. Bu videoda obsesyon, obsedör varlıklar ve eklenti ruhlar nedir, nasıl anlaşılır veya fark edilir, nerelerde bulunur, fark edildiğinde ne yapılması gerekir, yaşam kalitesini nasıl etkiler, zararlı mıdır gibi ve daha birçok sorularla bu videoda yanıt bulabilirsiniz. Obsesyon, bir varlığın başka bir varlığın iradesine el koyarak veya benzer bir eğilim taşıyarak o varlığın kendi arzu ve istekleri doğrultusunda yönlendirmesine veya etkisi altına alma gayretine obsesyon denir. Buranın çok iyi anlaşılması gerçekten önemlidir. Bu şekilde diğer varlığı ele geçirmeye çalışan veya ele geçiren bu varlığa da obsedör varlık veya eklenti ruh denir ki ben bu konuda eklenti ruh demeyi daha çok tercih ediyorum. O yüzden de bu videonun devamında eklenti ruh olarak bu ifadeyi kullanacağım. Eklenti ruh bir başka varlığın, yani kişinin bedeni ele geçirmeye çalışır. Bu konuda başarılı da olabilir. Fakat burada ele geçirmeyi tam net olarak anlamak, yani ele geçirmek demek bedenin sahibi olmak demek değil. Zaten asla da sahibi olamaz. Ancak ele geçirmek demek o kişiyi yönlendirmesi, istediklerini yapabilmesi veya yaptırabilmesi demektir. Amacı bir başka varlığın içerisine yerleşerek de ona istediklerini yaptırmak veya yapmaktır. Bu şekilde de kendi döngüsünü devam ettirmeye çalışır. Bir başka varlığı ele geçiren eklenti ruh o varlığa istediğini yaptırmaya çalışır, aslında başarılı da olur. İstemediğiniz veya sevmediğiniz bir şeyi yaparken veya size yapılırken kendinizi bulabilirsiniz.
Bu yaptığınız şey size zarar verecek bir şey de olabilir. Nerede bulunurlar biliyor musunuz? Genelde alkollü, sigaranın çok yüksek tüketildiği, işte eğlence mekanları gibi alanlarda çok fazla bulunurlar. Burada bir varlığa eklenti olabilmeleri kolaydır çünkü. Bu tür ortamlarda kişinin frekansı, titreşimi düşer. Bu sebeple de eklenti varlıkların bir başka bedene yerleşmeleri veya ele geçirmeleri kolay olur. Tabii ki sadece bu tür mekanlar için söylemek doğru olmaz. Kişinin kendi frekansını ve titreşimini düşük tutması da bu, bu duruma sebebiyet verebilir. Mesela bir örnek verirsek ruhsal olarak düşük titreşimde bulunmak, frekansımızı düşük tutmak, düşük frekanslı gıdalarla beslenmek, aşırı sigara tüketimi veya benzer etkiye sahip ürünlerin kullanımı da frekansımızı ve titreşimimizi düşürür. Eğer kişinin frekansı yüksek, titreşimi yüksek ise bir eklenti varlık tarafından ele geçirilebilmesi pek de mümkün değildir. Mesela ben bu konuda sürekli vurguladığım bir şey vardır. Ruh, beden ve zihin bütünlüğünün olmasıdır. Eklenti varlıklar ruhsal regresyon seanslarında ortaya çıkabilirler. Ruhsal regresyon seanslarında bu varlıkları ışığa göndermeyi hedefleriz. Çok da kolay olmaz. Çünkü bu varlıklar ışığa bir şekilde gitmeyi istemezler. Pek de istekli de olmazlar. Direnç gösterirler ve ışığa gitmekten de aşırı korkarlar. Peki sahip oldukları bedenin ölümü ile neden ışığa gitmemişlerdir? Bence esas sorulardan bir tanesi budur. Size şaşırtıcı gelebilir ama en büyük sebeplerden biri intikam olabilir, biliyor musunuz? Eklenti varlığın canı yanmıştır. Birinden intikam almak istiyordur. Bu sebeple ışığa gitmemiştir. Bunu yani intikamı alabilme duygusu ile bir varlıktan bir başka varlığa aktarmaya kendini ve bu şekilde var olmaya devam ediyor olabilir. Bir başka sebebi dünyada iken kötü şeyler yapmış olabilir ve bu yaptığı şeylerden dolayı ışığa gitmemeye çalışıyor olabilir. Sonucunda arada kalarak döngüye bu şekilde devam etmeye çalışıyor olabilir. Esas bir başka soru da nasıl fark edilir? Yani kendimizde ise bunu fark edilmemesi mümkün değil. Çünkü biz istemeden kendimiz bir yerlere doğru sürükleniyorsak, bir şeyler yapıyorsak ve bu yaptığımız şeyler mantıksal boyutta, madde boyutuyla baktığımızda doğru olmadığını düşündüğünüz şeylerse burada dikkatli olmakta fayda var.
Diğer şekilde başkalarına baktığımızda onların genel davranışlarında toplum tarafından etik olarak kabul ettiğimiz davranışların dışında bir şeyler sergileniyorsa burada tetikte olmamız gerekir. Gerçi hoş etrafımıza baktığımızda bir takım davranış değişikliklerini gördüğümüzde biz bunu hemen farklı şeylere yoruyoruz belki. Ama belki bu video burada bir farkındalık yaratması için çok güzel olacaktır. Bu sebeple gerçekten sürekli görüştüğümüz kişiler, etrafımızdaki insanlara aniden gelişen davranış değişiklikleri veya yapısal değişiklikler, yani kendilerinde normalde olmadığı bir biçimde davranış sergilemeye başlıyorlarsa belki bir uyarıda bulunmak faydalı olabilir. Lütfen şimdi bir düşünün. Etrafınızda bu veya veya buna benzer olayların olması muhtemel ve bunu da belki de görmüş olabilirsiniz. Böyle durumlarda mutlaka bir ruhsal regresyon seansına gelinmesi önemlidir. Yine hatırlatmak isterim, herhangi korkulacak bir durum yoktur. Korkunun bir illüzyon olduğunu lütfen hatırlayalım. Aklımdan geçen ve sizlerle paylaşmak istediğim konular bunlar. Her zaman söylüyorum, sormak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz soruları veya bir olayı var ise yoruma yazabilirsiniz. Bunu dinleyenlere ve dinleyeceklere şifa olmasını diliyorum. Sevgiler.